Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, ben Firuze Yorumcu, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili güzel gönül dostlarım, kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı, emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere sonsuz teşekkürlerimi gönderiyorum. Bugün Perşembe, videolarım zamansız zamanıdır bu arada. Sevgili güzel gönül dostlarım, şimdiden cumamız mübarek olsun. Allah'ın rahmeti, Allah'ın bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun diyorum. Ayak tırnağınızdan saçınızın teline kadar Yüce Rabbim selamete ve feraha çıkartsın diyorum. Bugün sizler için kahvemi de içtim ve de sizlerin de merak ettiği tüm sorulara yönelik fincanınızı güzel enerjilerle kapattım. Sizlerden ricam alma verme dengesini sağlamak adına burada lütfen videoları beğenip kanalımıza abone olursanız ben de sizlerle daha sık bir arada olurum. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Evet, burada iki kişi yansımış ama bayan uzun saçlı, kumral tenlerde, T ve E, bir de A harfi var bayanda. Erkekte ise bir S harfi var, bir de burada İ harfi var, H harfi de ayrıyetten var. Erkek tamamen bir şeylerin kararını vermiş, yönü tamamen size dönmüş. Bir görüşme, bir anlaşma, burada bir iletişim sağlanacak. Bu erkekten önemli bilgiler edineceksiniz sevgili arkadaşım. Kime niyet aldıysanız, kime uyarlayarak dinliyorsanız bu erkekten önemli bilgiler alacaksınız. Bu erkeğe karşı da soru işareti, zihnini meşgul eden konun her neyse de burada tamamen ferah ve aydınlık bir yerde çıkmışsınız. Bu üç gün, üç hafta veya en geç üç ay veya da ayın on üçleri, üçlerine bir bakın derim. Niyetinle ilgili büyük bir sıkıntıdan geçmişsin. Bu sıkıntıların tamamen artık böyle arkana almışsın. Sevgili arkadaşım, öyle bir durumları göğüslemişsin ki, öyle sıkıntılardan geçmişsin ki şu dönem hak ettiklerini istiyorsun, hak ettiğin güzellikleri istiyorsun. Kocaman burada bir S harfi yansımış. S harfinin önünde de bir de beyaz bir güvercin yansımış. Beyaz güvercin saflık, temizlik, aydınlık, ferah ve güzel ve hayırlı haberler demektir. Niyetin ve hacetinle bugünkü fal benim olsun. Aklından ve kalbinden ne geçiriyorsan onunla ilgili. Hak ettiğin güzellikleri hayatına çekmeye başlıyorsun. Ruhuna güzel enerji. Burada mucizeyle ilgili de hayırlı bir gelişme yaşayacaksın niyetindeki.
Evet, bazı zorlanmalar, bazı kilitler, bazı tıkandığın noktalar olmuş hayatında. Ama artık bu kilitli noktaların önleri açılmaya yavaş yavaş başlamış sevgili arkadaşım. Dün kurşun dökmüştüm. İnşallah onun etkisidir. Her gün niyet edip de dinleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kurşun videosu da zamansız zamanıdır. Stresli bir durum, stresli bir bu haber bekliyor olabilirsin. Finansal, parayla ilgili, burada bir işle ilgili ama stresli bir durum içerisindesin. Bu stres, bu stresin pozitif enerjiye dönüşecek. Çünkü burada güzel iki tane görüşmem var olduğunu görüyorum sevgili arkadaşım. Bu görüşmende de kararı sen vereceksin. Dileğinin gerçekleşmesi an ve an meselesi, aslında beyaz güvercin çıkmış. Yani burada inan ve lütfen o senin üzerinde kilitleyen, böyle tutukluk yaratan, o seni korku, hani böyle kaygı yaratan durumu lütfen bir bırak sevgili arkadaşım. Çünkü oluşumlar, dönüşümler başlıyor. Çünkü şans kapıların açılıyor. Mucize seninle, bolluk bereket. Artık bolluk bereket günlerin koşarcasına böyle hızlı adımlarla geliyor. Sen ya büyük bir bereketi ya büyük bir şansı elde edeceksin ya onun peşindesin. Bu beyaz güvercin beni bugün çok şaşırttı. Aslında o kadar bembeyaz ki. Beyaz olması çok çok iyi. Bu dileğin, bugün hacetin her neyse bununla ilgili yine diyorum üç gün, üç hafta, üç ay veya da ayın on üçlerine kesin bak derim. Çünkü büyük bir şansı, bir de mucizeyi elde edeceksin sevgili arkadaşım. Evet, şöyle her ikisini destekleyerek bakmak istiyorum. Bugün biraz ağrım var. Bugün biraz zorlanıyorum. Yarın yine dişçiye gideceğim bu arada. Bilginiz olsun. Bana dua eden, benim hatırımı soranlardan da Allah razı olsun. Evet sevgili arkadaşım, her ikisini destekliyorum. Yakın çevrenizle alakalı beklenmedik olaylara şahit olabilirsiniz. Yakın çevreniz, bu aile çevreniz olabilir, iş çevreniz olabilir, kardeşiniz olabilir, kardeşiniz gibi gördüğünüz biri de olabilir. Bakın, bir sorununu çözmekle ilgili biraz da çözerken de canınızı sıkacak tavrı ve davranışları da olabilir. Yani burada sizi üzecek bazı hamleler yapabilir. Ama bu kişinin sorununu, sıkıntısını çözerken de üzerine sorumluluk alacak olduğunu görüyorum sevgili arkadaşım. Yani bir sorumluluk alacaksın. Bu yakın zaman içerisinde haneye bir dünürcü mü geliyor? Böyle bir hayırlı bir haber mi aldınız? Bakın kocaman bir ördek çıkmış. Yuvadır ördek. Bakın bir A harfiyle başlıyor, bir de G harfi. Burada bir de Y harfi ve F harfiyle başlayan arkadaşım. Hanenize bir görücü, hanenize böyle bir e, hayırlı bir iş için gelecek uzak bir yoldan. Bu belki bulunduğunuz şehirden bir, bir buçuk saat olabilir veya da bir gün veya da bir buçuk hafta içerisinde de olabilir. Ama bu kişi hayırlı ve iyi niyetle haneye görücü olarak geliyor.
Aslında kabul edersen enerjileriniz birbirinize çok uyuşuyor. Bunu da ayrıca söylemek istiyorum. Peki bu sorumluluk alacak, bu canınızı sıkacak kişi biraz sorumluluğu size ağır gelebilir. Aslında bu kişinin e, çözülmesi gereken problemleri var. Bu çözüm de, bu mantık da, bu enerji de sizde. Ama çok fazla sorumluluk almamaya lütfen dikkat edin. Çünkü siz gerçekten herkesin derdini dinleyen, herkesin derdine derman olmak isteyen, herkesi burada fazla, kendinden fazlasıyla düşünen, merhametli bir insansın. Ama bu sorumluluğu alırken de lütfen kendi kul hakkına girme sevgili arkadaşım. Biraz sana ağır gelebilir bu durum. Bu aralar sizi mutsuz edebilecek bazı laflar, bazı sözler kulağınıza gelebilir. Esmer bir, kirli sakallı bir kişiyle bu konuyla da ilgili bir görüşme yapacaksınız. Hafif böyle omuzları geniş bir erkek de yanınızda gözüküyor ayrıca. Evet, ee, şöyle bir durum var. Bir karar aşamasındasın. Gitmekle kalmak arasındasın. Gidersem iyi mi olur, kalırsam kötü mü olur, kalırsam mücadele edebilir miyim? Sanki burada şapkanı önüne koymuş bir karar aşamasındasın. Büyük ihtimal e, ya burada eşler arası bir boşanma noktasındasınız. Yani burada bir karar verilmesi gerekiyor ya da size bir teklif geldi, bu teklifin kararını vermen gerekiyor. Gitmekle kalmak arasında böyle sıkıştığın bir noktadasın. Ama e, buradaki karar tamamen ne verirsen ver pişman olmayacaksın. Olumlu olduğunu da kendinde göreceksin. Yani şöyle bir durum var. Kendini de çok sorguluyorsun. Yani ben burada iyilikler yapıyorum, iyi niyetliyim, kimseye zararım yok ama bir türlü karşılığını alamıyorum. Evet, e, kime iyilik yaptıysanız da burada gerçekten hep iki arada bir derede de kalmışsınız, nankörlük de görmüşsünüz. Kime iyilik yaptıysanız, kime öncülük yaptıysanız, kimi fazlasıyla düşündüyseniz de hep burada iyi niyetinizden darbe de yemişsiniz. Biri sizi çok büyük kırmış, arkanızdan çok büyük bir yalan, arkanızdan büyük bir iftira ve gerçekten çok farklı bir oyun çevirmiş. Bu kişi sizin kul hakkınıza girmiş. Bu kişiyle aranızda yaklaşık, yani burada çıkan rakam ya dokuz hafta, ya dokuz gün, ya dokuz ay ya da dokuz vadelerdir. Bu kişinin bu davranışlarından, bu size kötü hareketleriyle uğraştığını da görüyorum. Bu kişi sizden bir helallik isteyecek sevgili arkadaşım ama bu kişinin kim olduğunu siz çok iyi biliyorsunuz ama dokuz vadedir hep bunun yüzünden gece gündüz uykusuz, gece gündüz gözyaşı akıtmışsın, kalbin görüyor musun? Hep sıkıntı, hep çarpıntı, hep evham, hep kaygı, hep böyle bir korku yaşatmış bu kişi ama bu kişi sizden bir helallik isteyecek. Ve şimdi kendini sorguluyorsun. İyiliklerimin karşılığını alamayacak mıyım? Ben iyi bir noktada olamayacak mıyım? Ben paramın bereketini, ben yuvamdaki huzuru göremeyecek miyim?
Ve e, bu olmamalıydı diyorsun. Ben bunları yaşamamalıydım diyorsun. Evet, kime iyilik yaptıysan ve gerçekten hep elinde kalmış, haklısın ama gözyaşlarının ve iyiliğinin ödülünü çok büyük bir şekilde alacaksın sevgili arkadaşım. Hiç beklemediğiniz bir anda aydınlığı yaşayacaksınız. Bu karanlıktan büyük bir aydınlığa çıkacaksın. Hayırlı bir aydınlık. O kadar çok mutlu olacaksın ki beklemediğin bir anda olacak. Yani büyük bir mucize desem yeridir. Evet, e, enerjilerin çok yükselecek ve e, bir de bu büyük ödülü alırken hiç beklemediğiniz bir anda bir telefon haberi, bir telefon haberinde e, burada bir fayda göreceksiniz. Buradan bir destek alacaksınız. Bu telefon haberi kalbine çok iyi gelecek. Bunda bir E harfi, bir de Ö harfi. Burada bir de sevgili arkadaşım kocaman bir A harfi çıkmış. Bu telefon haberi sizi aydınlatacak. Ve <clears throat> bu telefon haberi sizi aydınlatırken bir de çok mantıklı bir adım, çok mantıklı bir başlangıç, sıfırdan bir başlangıç yapmana vesile olacak. Ama bu telefon haberi uzaktan geliyor. Kumral tenlerde bir kişiyle görüşme yapacaksınız. Erkek ya da bayan hiç yüzünü göstermemiş, şurada dipte gözüküyor bu kişi. Evet, e, burada büyük bir yer. Bu bir fabrika ortamı olabilir, bu bir bankadır, bu bir firmadır. Bu belki de e, çok istediğiniz bir yerdir, bilemiyorum ama burada hak ettiğinizle ilgili bir kapı açılacak. Burada basamak olarak bir üst seviyeye gelecek olduğunuzu, burada bir anlaşma, bir sözleşme yapacak olduğunuzu, yeni bir başlangıca adım atacak olduğunuzu da görüyorum. Aslında yenilikler var. Ee, sizi burası bir başarıya getirecek. Acaba kredi bekliyorsanız onaylanabilir. Bankayla işleriniz varsa çözülebilir. Fabrika ise, alım satımsa veya da bir yurt dışı veya da bir ticari olarak bir firma, e, burada bir kamuyla ilgili, bir devletle ilgili bir işleriniz var ise de yine de bunu baz alabilirsiniz. Ya da bir devlete girmek istiyorsunuzdur, bir sınav haberi bekliyorsunuzdur ya da bir sınava gireceksinizdir. Ama yine güzel bir gelişme, yine güzel bir haber hayatınızı olumluluklarla aydınlatacak olduğunu görüyorum. Yani biraz sende çok kaygı var. Başarabilir miyim? Başarırsam idare ettirebilir miyim? Devamlılığı gelir mi? Bereketli olur muyum? İyi olur muyum? Huzurlu olur muyum? O kadar çok sorular soruyorsun ki kendi kul hakkına lütfen girme. Biraz zihnini rahat bırak sevgili arkadaşım. İstediğin hedeflerinde şans yıldızın çok yüksek ve sadece korku enerjisi var. Bir de çevrenin e, gerginliği sizin üzerinizde olduğunu görüyorum. Yakın çevrende tartışmalar, kavgalar, gözyaşı, kayıplar, böyle sıkıntılar, belki de adaptasyonunu düşürüyor olabilir, motivasyonun düşmüş olabilir. Sınava hazırlanıyorsan, burada bir iş yapıyorsan, anlatabiliyor muyum? Lütfen bu korku enerjisini çalıştırma.
Ee, sadece korku enerjisi, çevrenin gerginliği biraz sizin stresinizi arttırıyor. Bu dönem kendinizle ilgili e, burada neye hazırlıyorsanız, kendinizle ilgili neye arzuluyorsanız çok fazla burada adımlar görüyorum, görüşmeler görüyorum, dargınların barıştığını görüyorum, zeytin dalları uzandığını da görüyorum. Bakın böyle e, ela gözlü bir kişi, R harfi var, V harfi var, E harfi var, bir de M harfi var. Zeytin dalı geliyor size bu kişiden. Enerjinizi, ruhunuzu yıpratanlara kapınızı kapatıyorsunuz ve bu süreci hayırlısıyla atlatıyorsunuz. Çünkü burada sevgili arkadaşım, hak ettiğin noktaya aydınlık bir şekilde ulaşacaksın. Sadece stresin, kaygın, evhamın çok fazla. Biraz rahat ol. Burada üç tane insan görüyorum. Bu üçüncü şahıslar olabilir. Yuvanıza kötü etki yapmış olabilir. Mesela laflarla, gözleriyle, tahrik edici davranışlarıyla veya da burada sevdiğin insanla aranıza rivah, yani aranıza böyle açmak için e, elinden gelen her şeyi yaptıysa buradaki üçüncü şahısın tamamen etkisinden kaybolacağını ve bu kişinin ağzına baktığı için, sizin canınızı acıttığı için, sizi kırdığı için, sizinle iletişimi kestiği için bu kişi tamamen gözündeki perde kalkıyor ve üçüncü kişiyi aradan çıkartacak. Belki bunu yanlış yönlendiren bir abidir, belki bir arkadaştır, belki bir <clears throat> annedir, bir babadır, belki de erkek kardeştir, bilemiyorum. Ama bu kişi eski eştir, eski sevgilidir veya da e, arkadaşlar arasında böyle bir kırgınlığımız vardır. Bu üçüncü kişi sizin aranızı bozmaya çalışmıştır. Ama bu kişinin gözündeki perde kalkmış ve bazı şeyleri çok net görüyor ve gördüğü için de birazcık böyle bir enerjilerinde değişim var. Enerjin de dualarınla değişiyor sevgili arkadaşım. Biraz bu kişiyi meraklandırmışlar. Burada bir kişi telaşlanmış, sizinle ilgili bir şeyler duymuş, biraz meraklaşmış, biraz da telaşlanmış olduğunu da görüyorum. Kendinden bile rahatsız. Neden biliyor musun? Çok dengesiz hareketleri, tutumsuz davranışları ve biraz da e, burada gönül bağıyla ilgili de artık size karşı tamamen yönelmeye başlamış. İnşallah bu iletişim çok yakın bir enerji olarak ben hissettim. Dilerim muradınız, dilerim hacetiniz yerine gelir. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Benim duru görü enerjim ve telvelerin de enerjisiyle olumlu ve olumsuz aktardım. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Şimdiden cumamız hayırlı ve bereketli olsun. Allah'a emanet olun sevgili güzel gönül dostlarım. Sizleri seviyorum. Lütfen kanala abone olun. Lütfen emeğe saygı gösterin. Her şey gönlünüzce olsun.